Ha sorsan tasavvufa da karşı değil. Ama mürşidi kamil derken böyle bir alay ederek o mürşidi kamiller seni bir çarptı ki sen ne oldun, bana ne oldu da ben bilemedim olacaksın. Haberin yok senin. Sen acayip bir duvara tosladın. Nurettin. Aklını başına al. Tövbe et. Allah'tan kork. Mesela buna soruyorlar sallallahu aleyhi ve sellem. Allah yerde midir gökte mi nerededir diyorlar. Allah arşta mıdır? Yani şimdi Vahabi ne diyor mesela? Selefi geçinen tekfirciler. Allah diyor Celle Celle arştadır. Muhammed de yanındadır sallallahu aleyhi ve sellem. Haşa ve kella, sümme haşa ve kella. Kainatı yönetiyorlar. Ehl-i sünnet itikadı nedir? Ne der kardeşim? Allah-u Teala ne yerdedir ne göktedir. İlmiyle her an her yerde hazırdır. Bunu demiyor. Bunu demiyor. Ne diyor? Allah diyor yerde midir gökte midir daha bilinen bir şey değil diyor bu. Bu ne biçim bir görüş? Bu ne biçim bir itikat ya? Sen nasıl bir hocasın ki Allah-u Teala'nın yerde mi gökte mi olmaktan münezzeh olacağını bilmeyecek kadar cahil ve cühelasın. Ya da kasıtlı olarak bir fitne unsurusun. Ve bunu da tarikat erbabı, tasavvuf ehli üzerine oynuyorsun. Yani yaptığı şey ne? Sapık insanları, efendim ateistleri, deistleri, efendime söyleyeyim, ne bileyim içkicisini, afyoncusunu, zaniyesini, umumhanede çalışanını, faiz, şunu bunu şey etmek değil yani ha. Kimle uğraşıyor bu abi? Tasavvuf ehliyle. Ha sorsan tasavvufa da karşı değil. Ama mürşidi kamil derken böyle bir alay ederek o mürşidi kamiller seni bir çarptı ki sen ne oldun, bana ne oldu da ben bilemedim olacaksın. Haberin yok senin. Sen acayip bir duvara tosladın. Nurettin. Aklını başına al. Tövbe et. Allah'tan kork. Ya çık doğru bir şekilde erkekçe, mertçe efendim kalıbının adamı olarak de ki kardeşim ben Vahabiyim, Selefiyim de. Yani hani diyorsun ya ben hiçbir mezhep kabul etmiyorum. Benim mezhebim peygamberin mezhebi. Bunu da söylüyor. Evet, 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 evet. Benim mezhebim peygamberin mezhebi. Bu kadar mezhepleri kabul edenler hepsi ahmak ve sen kaldın akıllı. He? Bu kadar ulema hepsi kafayı çalıştıramadı. Fikirleri saptı. Bir tek senin fikrin doğru. Ya başka videosuna bakıyorsun, orada da diyor ki ben Hanifi imamı azam filan bir şeyler diyor. Onun menkıbe anlatıyor filan.
Kendinle zıtlaşıyorsun. Ya bunu dinleyen kadın olsun, erkek olsun, Müslümanlar, yani biraz aklınızı çalıştırın ya. Bakın bugün Allah rızası için sizi uyarıyorum. Allah rızası için ilan ediyorum. Bu adam Vahabidir. Sinsi bir hücredir. Ne bu adamın inanış şekli, ne bu adamın Müslümanlığı, ne itikadı, imanı, bir şey bize uyduğu yok ya. Siz bu adamın nasıl yoluna gidiyorsunuz? Nasıl dinliyorsunuz? Ehl-i sünnet hocalar mı kalmadı? Allah'tan korkun be Müslümanlar. Hele bakıyorsun bir de sakallı, sarıklı hocalar bununla beraber ya. Öteki taraftan çarşaflı, efendim ne bileyim başörtülüler hep etrafını doldurmuş. Tövbe edin, Allah'tan korkun.